Yeni bir videoyla daha beraberiz. Bugünkü inceleme konumuz Cooler Master'ın CK530 V2 modelli Full RGB mekanik oyuncu klavyesi olacak. Kutu detaylarına göz atacağız, kutu içeriğine bakacağız. Klavyenin tuş seslerinden yazılım desteğine, switchlerinden malzeme kalitesine hepsine bu video içerisinde sizlere değineceğim. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan gelin klavyenin detaylarıyla baş başa kalalım. Evet dostlar, kutu tasarımına şöyle bir göz attığımızda ufak tefek kutu hakkında teknik bilgiler karşımıza çıkıyor. Bunun yanında en çok benim dikkatimi çeken özellik Türkçe klavye düzeninin bu klavyede olması. Gerçekten artık bu tarz büyük markalar klavyelerinde Türkçe dil desteğine yer vermesi çok güzel bir detay olmuş. Artık Türkçe tamamen tuş dizimini görmekteyiz. Kutunun güzel bir detayı ise sağ alt tarafta tuşları deneyimlemek için bir ön izleme alanı bırakılmış. Burada tuşlara dokunarak malzeme kalitesine, tuşların yapısına ve switch sesine çok rahat bir şekilde bu ön izleme yeriyle de ulaşabilirsiniz. Kutu detaylarına baktığımızda ise kullanım kılavuzu, tuş sökme aparatımız, bunun yanında bilek dayama desteğimiz ve klavyenin kendisi kutu içerisinden bizleri karşılıyor. Bizdeki model arkadaşlar tamamen daha minimal, daha komplike. Sağ taraftaki numaralandırılmış tuşların bulunmadığı TKL modelli klavyesi. Ben halihazırda da kendim TKL yani numpad'lerin olmadığı daha minimal klavye kullanıyordum. Bu ürünü deneyimlemek de oldukça beni sevindirdi açıkçası. Malzeme kalitesine ve yakından detaylarına bakacak olursak üst düzeyde tamamen fırçalanmış bir alüminyum bizleri karşılıyor dostlar. Gerçekten yekpare ve oldukça güzel bir görünümü elde edilmiş. Bunun yanında tek bir malzeme üzerinden yanlara doğru bükülmüş tek parça olarak üst düzeydeki alüminyum tasarım bizleri karşısına çıkıyor. Tuşlarımız tamamen beyaz ABS plastikten imal edilmiş. Yine fontlarımız hatırı sayılır seviyede, ne çok kalın ne de çok ince, orta halli bir font yapısı mevcut. Keşke biraz daha kalın olsaydı, bir tık daha o RGB'lerin dışarı vuruşunu daha güzel görebilirdik ama bu fontlarda kesinlikle bana göre kötü bir deneyim asla sunmuyor. En büyük özelliği ise bu klavyemizde Red Switch var. Evet, Red Switch var ama TTC Red Switch nedir? Şimdi biliyorsunuz genelde piyasada Cherry MX, işte Gateron switchler gibi farklı markaların switchleri yer alıyor. Kendim de hali hazırda kullanmış olduğum klavyede Gateron bir Red Switch mevcut. Bu klavye ise farklı bir switch markasıyla yani TTC ile bir işbirliğine gidip Red Switchlerine yer vermişler. Kesinlikle benim kullanmış olduğum ne Cherry MX Red Switch'ten ne Gateron Red Switch'ten ne de diğer markalardaki switchlerden herhangi bir farklılığı veya eksi bir durumu bulunmuyor.
Üstelik şöyle bir durumda mevcut. Tamamen Cherry MX ile birebir performansı sağlayabildiği gibi bu switchler bunun yanında da daha makul fiyatlarla kullanıcıya, yani biz son kullanıcıya daha düşük fiyatlı bu tarz oyuncu mekanik klavyeleri elde etme imkanı sağlıyor. TTC markasının birden fazla markayla da çalışmışlığı ve işbirliği de bulunuyor. Yani öyle içerisindeki kullanılan switch dandikmiş veya kötüymüş bir hissiyat size bırakmasın. Tamamen Cherry MX'in vermiş olduğu o hassasiyeti, tepkime süresini kesinlikle bu klavyedeki switchlerle de alabiliyorsunuz. Arka tarafa, klavyenin arka yüzeyine baktığımızda dostlar tamamen sert bir plastik bizleri karşılıyor. Yine kaymaz petler dört bir yanda karşımıza çıkmış. Yine yükselti ayaklarımız bulunuyor. Yaklaşık bir 1 santim olarak bir yükselti bizlere sağlıyor. Kablo yapısı burada tamamen ince bir plastik yapıyla karşımıza gelmiş. Ben artık bu tarz klavyelerde gerçekten örgü yapıyı görmek istiyorum. Çünkü hırçın bir oyun deneyimi olan dostlarımız klavyelerin plastiğin aşınmasına sebebiyet verebilirken diğer örgü yapılı kabloların aşınması çok daha zorlu olabiliyor. Klavye bünyesinde 20'ye yakın bir RGB mod bulunuyor arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde FN fonksiyonuyla klavye üzerinden bu modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. İstediğiniz modda istediğiniz şekilde renklendirmeleri sağlayabilmeniz mümkün. Yazılım desteğiyle de bu modları tamamen kendi istediğiniz renklerde, kendi istediğiniz tepkime sürelerinde ayarlayabiliyorsunuz. Yazılımı indirip bilgisayarınıza kurduğunuzda FN fonksiyonuyla atayabildiğiniz modların dışında daha fazla ve daha çeşitli RGB modları da yazılım eklentisiyle kullanabilmeniz mümkün. Yine arkadaşlar bu klavyede On The Fly adı altında bir yapı bulunuyor. Nedir bu yapı? Yazılıma ihtiyaç duymadan profillerinizi kaydedebildiğiniz gibi profil atamalarını ve profillerinizi tamamen FN fonksiyonuyla atayabiliyorsunuz. Tamamen profilleriniz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine FN fonksiyonuyla da on the fly desteği sayesinde makro kayıtlarınızı yazılıma ihtiyaç duymadan FN ve makro kombinasyonuyla sağlayabilmeniz mümkün. Gerçekten On the fly özelliği başarılı. Yazılımın olmadığı dönemlerde veya sorun çıkardığı dönemlerde bize Hızır gibi yetiştiğini de söyleyebilirim. Yine tamamen tuşlarımızda %100 tüm tuşları kapsayan bir anti-ghosting özelliğimiz bulunuyor. 50 milyon anahtar ömrümüzde yine bu klavye ile birlikte karşımıza gelen detaylar arasında. Dilerseniz gelin klavyemizin tuş seslerine hep beraber yakından bir bakalım, bir dinleyelim. Sesler gerçekten sizin istediğiniz tarzda mı? Buna değinelim.
Evet sevgili dostlar, Master Plus uygulamamızı Cooler Master'ın official sitesinden indirdik. İndirdikten sonra tamamen Türkçe dil desteği de mevcut. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde klavyeye taktığınızda direkt hemen aygıtı tanıyor. Gördüğünüz gibi CK530 V2 modelimizi hemen burada tanıdı. Burada birkaç önemli sekmeler var. Aydınlatma, tuş eşleme, makrolar, profilleri, kaydettiğiniz profilleri de burada değinmemize yarayan bir güzel arayüz olmuş. Burada arkadaşlar aydınlatma detayları mevcut. FM fonksiyonuyla yapabildiğimiz modların dışında yazılım ile de buradan birden fazla modu aktive edebiliyoruz. Dilerseniz buradan renk ayarını kendi istediğiniz gibi ayarlayabildiğiniz gibi yine bu renklerin geçişlerini ve yönünü buradan çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Hemen tuş eşleme kısmında da atanmış olan makrolanabilir, kullanılabilir ve tuşları devre dışı bırakma gibi bir takım özellikleri yine buradan da tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dilediğiniz atamayı buradan yapabiliyorsunuz. Yine makro kayıtlarınızı da buradan oluşturup tuş atamasıyla beraber makrolarınızı da bu profil kısmından kaydedebiliyorsunuz. Ve en güzel özelliklerden birisi de yine klavye üzerinde P1, P2, P3 ve P4 olmak üzere profillerinizi FM fonksiyonuyla da direkt aktif edebildiğiniz gibi yine yazılımla beraber de buradaki profillerinizi aktarıp dışa aktarabilir. Dilerseniz yeni bir exe ile açabiliyorsunuz. Bunun yanında isterseniz kaydedip format attıktan sonra da hiç uğraşmadan bunları kaydedip daha sonra yeni bir temizlenmiş formattan sonra yazılım desteğiyle beraber de tekrar içe aktarımını sağlayabiliyorsunuz. Yazılımı burada gerçek anlamda bizlerin hemen hemen tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak düzeyde tasarlanmış. Evet dostlar, klavyeyi tamamen inceledik. Detaylarına bu video içerisinde yer vermeye çalıştık. Özellikle benim kullanmış olduğum kırmızı renkli switch sesinden çok daha güzel bir tok, çok daha doygun bir ses yapısı olduğunu söyleyebilirim. Yine burada bilek desteğinin bize sunulması ve birden fazla RGB modun desteklenmesi ve tuş atamaları, makro, yazılım desteği harika detaylar arasında. Fiyatı da yine muadillerine göre daha aşağı çekilmiş düzeyde gerçek anlamda güzel bir fiyatlandırmaya da karşımıza çıkan bir klavye. Zaten Cooler Master'ın kalitesini hepimiz çok yakından biliyoruz. Bu sektörü, bu alanı takip edenler markayı yakından bilecektir. Burada eksi verebileceğim iki detay var arkadaşlar. Birincisi tamamen kablo yapısı. Kesinlikle bu tarz klavyelerde artık örgü yapı bizlere gelmesi gerekiyor. Bizlere sunulması gerektiği kanaatindeyim. Ve bir diğer konu ise bilek dayama desteği. Yani Plastik sünger bir yapıda bilek dayama desteği kullanılmış. Baktığınız zaman rakiplerinde çok daha kaliteli mıknatıslı suni deriden ve oldukça yumuşak, daha ergonomik yapıda bilek destekleri karşımıza çıkıyor. Burada Cooler Master sanki kutu içerisine bilek desteğini dahil edelim de yine çıkmadı içinden demesinler diye bir sanıyorum algı yapılmış. Burada eksi verebileceğim detaylardan birisi de bilek desteğinin kalitesi. Evet dostlar, bu videoda Cooler Master'ın CK530 V2 modelli klavyesinin detaylarına baktık. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olup bu videoyu beğenip bizi üst sıralara çıkarmayı unutmayın.